Beni uğurlamaya gelen biri var. <laughs> Çok güzelsin. Ne oldu? Üstüme mi çıkacaksın? Hadi gel seni de götüreyim. Biz bugün iki kişiyiz. Bay bay. Yola çıkıyoruz. Tekirova'nın ana caddesi. Burada bir köprü var. Dostluk Köprüsü'ymüş adı. Hemen köşesinde tabela var. Oradan içeriye girdim. Şimdi ilk olarak Phaselis'e üç kilometre yolumuz var. Evet, bir süre tahtalıya selamlayarak yürüdük. Şimdi yolu takip ediyorum. Henüz bir işaret görmedim. Sadece yolun başındaki tabela vardı. Haritadan takip ediyorum. Önemli bir yol ayrımını da zaten göstereceğim.
The coffee's ready if you have some.
Evet. Bir de böyle günaydın demek istedim. Yola başladık. Şu an taş döşeli, yani araç yolunda ilerliyorum. Ee, Tekirova'dan çıktıktan sonra bir süre yol yerleşim yerinden ve seraların, burada görüyorsunuzdur, seraların arasından ilerletiyor. Dün çok yorulmuşum gerçekten, hala ayaklarım şu an ağrıyor. Sabah biraz kötü uyandım diyebilirim. Dünkü parkur uzundu. Uzun bir parkurdu ve bol inişleri çıkışları olan bir parkurdu. Yol rahat da olsa yormuş. Bugünkü rotamız kısa neyse ki. Bugün dinleniriz diye düşünüyorum. Ee, ilk hedefim Phaselis. Oraya gideceğim. Orada biraz belki denize girerim. Bakayım duruma göre. Antik kenti mutlaka gezmek istiyorum. Daha önce gezmedim. Daha sonra Cennet Koyu ya da Alacasu. Oraya gidip oradan da Çamyuva'ya gideceğim ve Çamyuva'dan havaalanına dönüş olacak. Bu yoldan geliyordum. Yani şu an çok bir şey ifade etmiyordur muhtemelen ama ana yol. Ee, ondan sonra burada Tekirova Mahallesi Süleyman Egel Sokak diyor. Bu tarafa döndürüyor. Yol devam ediyor çünkü siz de devam etmeyin. Ee, ben haritaya bakmıyor olsam bilemezdim mesela nereden gideceğimi. Çünkü burada işaret görmüyorum. Haritadan takip ediyorum. İşte o yüzden mutlaka çevrim dışı da çalışabilecek haritalarınız olsun diye sürekli söylüyorum. Yani burada kaybolmazsınız. Kime sorsanız yolu gösterir size. Henüz şehir içinden ayrılmadım. Ama önemli olacağı yerlerde olacaktır. Phaselis'e kadar sanırım böyle gideceğiz.
Faselis'ten sonra artık e, dağ parkurları, dağ patikaları başlayacak sanıyorum. Şurada iki tane arkadaş var. Beni gördükleri anda bir hareketlendiler. Bakın şimdi. Köpekler çok soruluyor. Bunlar yine bahçede en azından ama bazen sürüsünü koruyan ya da işte açık bir yerde olup bölgesini koruyan köpekler oluyor. Havlıyorlar tabii ki. Yabancı görüyorlar sizi. Şu an batonumu açmamıştım ama yine de batonları sakladım. Bir tehdit olarak algılamasın diye. Hiç göz teması kurmuyorum. Bak baktığım an ya anladı. Hepsi hazır şu anda. Bir şey yaparsam havlayacaklar ama göz teması bile kurmuyorum. Geçip gidiyorum yanlarında.
The morning left us both defeated.
Sahile ulaştım. Bu arada yolun sonunda şöyle bir kampingin içinden geçtim ama kapalı galiba. Hiçbir yaşam belirtisi yoktu. Şimdi bu köprüden geçeceğim. Derenin karşısına verecek yolu. Hop, geçelim bakalım. Ay çok güzel görünüyor bu arada.
The mailman left another bill.
Telefonumu düşürmem ama.
The hallway closet's overflowing with all those shoes.
Çok güzel bir koya geldim. Phaselis herhalde şuranın arkasında kalıyor. Ee, burası Kumlu Beach diye geçiyormuş haritada baktığıma göre. Şurada kamp atanlar da var. Denize girenler de var. Burada kalınıyor demek ki. Bence çok iyi bir tercih. Çok güzel şu anda. Sessizliği, sakinliği mükemmel. Şimdi buradan devam edip Faselis'e gideceğiz. Kalıntıların olduğu yere.
So what's that song you used to sing me? And what's that dance we used to do? Is this house quiet or just empty?
Az önce gösterdiğim koyda oturdum şu anda. Yani yorulmadım henüz. Ama o kadar güzel ki şu an yani buranın bir tadını çıkartmak istedim kesinlikle gelmişken. Ee, henüz Phaselis Antik Kenti'nin kalıntıların olduğu yere ulaşmadım. Çok yakınım. Ee, Antik Kenti müzeyi de gezeceğim ama şimdi saatlerine bakmam lazım. Ben yine duramadım. Bugün aslında biraz geç çıkarım diyordum. Yolum kısa olduğu için. Ee, yine ben tabii ki yine duramadım. En fazla sekize kadar oyalanabildim. sekizde çıktım yine.
E, üç kilometre yani yarım saat kırk dakikada yürümüşüm. Kolay bir yoldu zaten. E, dediğim gibi buraya kadar hiçbir yükselme, alçalma olmadan dümdüz yolda, hatta yerleşimlerin içerisinden ilerliyorsunuz. Hava çok sıcak, yani saat henüz dokuz olmadı ama yine de yanıyorum şu anda. Yani kollarım falan da dün yanmış. O kadar güneş kremi, koruyucu vesaire, Antalya güneşine hiçbir şey fayda etmiyor. <laughs> O yüzden Mayıs'a bırakmayın. Ama benim gibi denize de girmek istiyorsanız o başka. Ben biraz deniz tatili de yapmak istediğim için bu şekilde oldu. Ee, Nisan'da biraz deniz soğuk olabilir. Sahili bırakıyoruz ve burada ormana giriyoruz. İşaret göremiyorum dediğim gibi. Haritadan bakarak geldim ben. Buradan kısa bir yürüyüşle sanırım şimdi antik kentin oraya çıkacağız. Şöyle bir patika var. Orayı takip ediyorum. Antik kent açıkmış. O yüzden gidip biraz orada vakit geçirmek istiyorum. Yine böyle bir dağ patikasına girdim. Biraz bir yükselme olacak. Çok değil. Bugün maksimum sanırım kırk elli metrelere çıkacağız. Şimdi antik kente doğru, müzeye doğru gidiyorum.
Ruby, she wasn't good at going fast, and the patience that I lacked, I learned to grow.
Biraz önce gösterdiğim koy ve Phaselis.
'Cause Ruby had a way of breaking down, leaving me out there on the road.
Çok güzel.
But she gave me shelter on the coldest nights, shaded me on summer days.
Çok güzel bir yerdeyim, çok.
So as we traveled across the country wide, Ruby set the pace. Ruby could be fickle and unfit, good as I would get.
Kumlu sahili burasıymış ya. Şimdi bir kilo uyarı verdi kumlu sahiline geldin diye. Ya çok güzel görünüyor gerçekten. Patara Antik Kenti de şu burun galiba. Kalıntılar buranın içerisinde ve bunun arkasında da denize girilecek yerler var. Şuraya da şöyle bir göz atalım. Ondan sonra antik kente doğru gidip onun arkasındaki alanlara da bakarız. Su her yerde çok güzel. Deminki koy da çok güzeldi. Burası çok güzel. Denize de giresim geldi. Şurada girenler var. Ama devam edeceğim şimdilik.
Su mükemmel görünüyordu ya. Kafam karıştı. Acaba burada mı denize girsem diye cennete gitmeden. Cennete gitmeden de bir garip oldu. Cennet koyu. Neyse şimdi antik kentin girişini arıyorum. Biraz da tarih gezelim. Burada böyle bir büfe var. Oturdum, kahvaltı yapacağım. Neyse ki şanslıyım, kahvaltı yapamadım demiştim. Hem de kahvem de var. Güzel bir americano aldım. Evet, başlıyoruz.
The coffee's ready if you'll have some, and breakfast should be finished soon. The paper called for sun tomorrow. It looks like rain the whole day through. Ooh. Ooh. The morning left us both defeated. The mailman left another bill. The hallway closet's overflowing with all those shoes too big to fill. So what's that song you used to sing me? And what's that dance we used to do? Is this house quiet or just empty? Do you hear the silence as loud as I do? Ooh.
Bir tane tanıtım tabelası gördüm. Onda da Almanca yazıyor ve Rusça yazıyor. Türkçe yok. İngilizce bile yok. Neyse, Google çeviriden çevirdim ve okudum. Uzun uzun anlatmayacağım. Merak edenler bakar zaten internetten. Böyle bir yermiş. Küçük ama çok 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 güzel bir kent.
You don't say it like you mean it.
Denk geldiğim şeye bakın. Ağaç kesimi yapıyorlar. Ben de yoldan yürüyorum. Ağaç üzerime düşecek. <laughs> Hemen başka, hemen durdurdular. Yol bu taraftan diyor. Kapatmışlar. Neyse, sanırım yolu buldum. Yani patika, işaret hiçbir şey kalmamış böyle. Her yeri biçmişler. Haritaya bakmam lazım, yoksa bulamam herhalde. Evet, yolu bulduk. Yani yol belirgin aslında, bir şey yok da. Şu aşağıda hemen Phaselis'in girişinde kesim yapıyorlar. Tam da ağacı devirdikleri zamana denk geldim. <laughs> Neyse. Ah, çok güzel bir yol. Phaselis'ten çıktık şimdi, çok güzel bir yermiş. Ben daha önce buraya gelmediğim için kendime kızdım. Küçük bir şehir ama denizle iç içe. Yani evet, bu bölgede çok fazla var böyle, Patara'da öyle ama suyun içinde bile kalıntılar var. Yani çok hoşuma gitti. Küçük ama çok çok güzel bir kent. Mutlaka gelinmeli bence. Ne haber? Ne yapıyorsun? Neyse, kaplumbağaya selam verdik. Devam ediyoruz. Çok güzel bir yol. Şu an orman içindeyim. Sağ tarafım deniz. Çok beğendim buraları ya gerçekten. Şimdi Cennet Koyu'na gidiyorum. Ee, girişteki müze, müzüm shop var bir tane girişte. Oradakilere sordum. üç dört kilometre var dediler. Yani Tekirova'dan burası gibi. Rahat bir yol olacak gibi. Yalnız bırakamıyorum buraları gerçekten. Phaselis'e aşık oldum. Çok beğendim. Bakın burada kalıntılar var. Göstereceğim şimdi. Yolumuz böyle. Orman içinde neyse ki gölgelik. Güzel, rahat bir yol şu anda. Umarım böyle devam eder. Rahat rahat yürürüz. Batonlarımı bile açmadım. Hatta bugün sadece sanırım ee, neydi? Phaselis çıkışında ve inişinde baton kullandım. Bir daha da kullanmadım. Bu demektir ki yol çok rahat. Güzelliğe bakar mısınız?
Orman içerisinden çok kısa ilerledikten sonra biraz çıkış oldu ama kısa bir çıkış. Ee, ben Altuğ Şener'in rotasını takip ediyorum demiştim Wikiloc'ta. O sanırım biraz daha farklı bir patikadan yürümüş ama ben iz olan, yürünmüş olan patikadan geldim. Yani sıkıntı değil, burada her yerden çıkabilirsiniz. Kolay bir tepe. Amaç zaten bu tepeyi çıkıp inmek olduğu için yukarı doğru çıkıyorsunuz ve ben şimdi yolu buldum. Aşağıda işaretleme yoktu. Belki ağaç kesiminden dolayı e, değişmiştir. Şimdi burada işaretler var. Burada niye böyle işaretler farklı renk? Burası Beydağları yürüyüş rotasında da olduğu için bu tarz farklı renkte işaretler de görebiliyoruz.
And I had never known my place before, but that's what Ruby soon became. Ruby, she wasn't good at going fast, and the patience that I lacked.
Cennet Koyu'na doğru gidiyorum. Çok güzel bir yol bu arada. Harika. Bayıldım. Manzarası da böyle. Biraz önce gösterdim. Şimdi Wikiloc uyarı verdi. Yalnız ağaç diye Altuğ Şenel işaretlemiş. Ama yani burada pek yalnız bir ağaç göremedim. Ben nereye kastetmiş acaba? Şunları mı? Biraz da şu tarafa gidip bakayım. Göremedim çünkü. Bir tane izleyenler biliyor, Üzüm iskelesi taraflarında yalnız palmiye vardı. Onu anımsattı bana. Öyle bir şey göreceğimi, batonları alayım. Öyle bir şey göreceğimi düşünmüştüm ama göremedim. Biraz yoldan sapıyorsunuz buna bakmak için ama bu manzara için de yiyor. Bir de şöyle şuradan bakalım. Neredeymiş bu yalnız ağaç? Benim arkadaşım. Benim gibi yalnız takılıyor. <laughs> O yüzden onu görmek istiyorum. Şuradaki tekne de kocaman. Artık tekne turları başlamış. Havalar iyice ısındı. Deniz sezonu açılmış burada. Buradan aşağıya da iniliyor ama su, su çok güzel ya. Böyle bir şey yok. Antalya'da gidiyoruz. Konyaaltı'nda, Lara'da falan denize giriyoruz ama yani ben Antalya'nın denizini sevmiyorum diyordum ama bunları bilmediğim içinmiş. Bu nedir ya? Böyle bir şey yok. Aşırı güzel. Yalnız ağacı bulamadım. Hangisini kastettiğini anlamadım. Ama manzara için o noktaya gitmeye değerdi. Çok güzeldi. Bir dakika, yol nerede? Şurası galiba. Şurası da var. Yani hepsi aynı yere gidiyor diye düşünüyorum. Burada kaybolmazsınız ya.
Derken kayboldum. <laughs> Şu yola bakayım. Yolu buldum. Yani aslında bir sürü patika var. Hatta biraz önce girdiğim, yanlış olduğunu düşündüğüm yolda da ters istikametten gelenler vardı. Yani demek ki oralar da çıkıyor ama sanırım. Ama burası işaretli yol. Belki en kolay yoldur. İşaretlemeyi yapanlara güvenerek ben yine bu yolu tercih ettim. Biraz içlere soktu. Hepsi oraya çıkıyor diye düşünüyorum. Evet. Yine güzel patikaya geldik. Burada da böyle küçücük ama güzel masmavi bir koy var. Birkaç kişi var. Tam birkaç kişilik böyle özel bir koy. Çok güzelmiş. Evet, ben şöyle geldim. Buradan beni bu biraz önce gösterdiğim koya indirdi. Ve şimdi buradan tekrar çıkacağım. Ve Cennet Koyu veya Alacasu göründü. Tekneler de gelmiş. Çok güzelmiş. Evet, güzel bir tercih olacak galiba. Şurada da çam yuva görünüyor. Şöyle. Koyda biraz vakit geçireceğim. Denize gireceğim, dinleneceğim. Sonra sanıyorum çam yuvaya kadar devam ederim. Oradan da dönüşe bakacağız nasıl yapacağımıza. Şimdi koya doğru inelim. Hiçbir yol oldu yani. Hem çok fazla yol var hem de <laughs> yol yok. Yani şöyle geldim. Aşağıdan ya doğru düz gibi, yol düz gibi gösteriyordu. Çitlerle çevrili. Biraz yukarı çıktım. Burada çitleri kesmişler. Ee, şuradan devam ediyorum şu anda. Yani patikanın izi var büyük ihtimalle. Böyle gidiliyor. Biraz haritadan farklı gidiyorum bugün ama neyse, sıkıntı yok. Yani bayağı da tersten gelen insanlar vardı. Demek ki buradan gidiliyor. Düzgün bir yerden inmek istiyorum sadece. Saçma sapan bir yerden inmek istemiyorum. Evet, yolu buldum. Yani normal takip ediyordum rotayı. Bir yerde yol yok gibi gördüm. Kaya vardı ve yol kapalı gibiydi. Ee, oradan yukarı çıktım, dolanıp tekrar ineceğim diye düşündüm ama bir baktım sürekli yukarı doğru çıkıyorum. Sahilden uzaklaşıyorum ve çıkış yapıyorum. Dedim bu işte bir terslik var. Bu çitleri gösterdiğim yer yol değil. Ee, siz de karıştırmayın. Yani çok yürüyen var burada herhalde. Bir sürü patika izleri var. Ben de ona güvenerek o tarafa gittim ama uzaklaştım. Sonra kafamın karıştığı yere geri döndüm. Ve yol yok sandığım yerde yol varmış. Çok dar bir geçiş varmış meğerse kayanın arasında. Şimdi sahile doğru iniyorum.
Yani harita takibi işte bu yüzden önemli. Dediğim gibi burası kalabalık bir yer. Bir sürü de yol var, kaybolmazsınız ama yani uğraşmaya değmez. Soru olmayacak yerlerden inip işte yaralanma, kendinizi incitme ihtimali var. Gerek yok. Az kaldı, denize girmek istiyorum. Evet, bugünü geçireceğimiz yere geldik. Alacasu veya Cennet Koyu. Bugün artık akşama kadar buradayım. Yine bir etap sonundan selamlar. Etap, gün ve hatta bu seferki turumun sonu. En son öğlen saat on iki gibi galiba Cennet Koyu'na geldim. Ve şimdi saat beş oldu. Bu zamana kadar orada oyalandım. Denize girdim. Deniz çok güzeldi. Güneşlendim, yüzdüm, bol bol dinlendim. Ee, bu iki üç günün yorgunluğunu attım diyebilirim burada. Şimdi artık yavaş yavaş Çamyuva'ya doğru yürüyorum. Çamyuva'dan artık Antalya, oradan da İstanbul'a dönüş olacak. İki gün yürüyüş olan bir parkurdu. Kısaydı ama tadı damağımda kaldı. Çok güzel bir parkurdu. Bol bol maviye ve yeşile doydum diyebilirim. Mutlaka bu parkuru da rotanıza ekleyin. Yani hep Fethiye tarafları yürünüyor. İşte turlar oraları yürütüyor. Ee, insanlar Likya yolu diye bir tek o bir tek Ölüdeniz manzaralı noktayı biliyorlar. Likya yolu bundan ibaret değil. Özellikle doğu tarafında da çok güzel etaplar var. Yani hepsi birbirinden güzel. Sadece öyle Fethiye'yi yürüyüp bırakmayın. Devam edin bence. Evet, benim de atladığım yerler oldu ya da yürümem gereken alternatif doğa rotaları da var. Ben şimdilik kendi keyfime göre, kendi zevkime göre etapları yürüyorum. Hepsini tamamlamak niyetim dediğim gibi ama buraları da yürüyün. Çünkü gerçekten yolda hiç Türk'le karşılaşmadım diyebilirim yürüyüşçü anlamında. Hep Ruslar, İngilizler. Yani bizim bu güzelliklerimizin kıymetini bilelim bence, koruyalım, benimseyelim. Şimdi ben çıkışa doğru geldim. Artık nasıl gitmem gerektiğine bir bakacağım. Çok bilmiyorum yolu. Şimdilik bu kadar. Sonraki yollarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Nothing ever felt like home since when, when Ruby went away.